Evet gençler selam. Bugün ne öğreniyoruz hocam? Bugün Kong öğreniyoruz. Hemen olayın içine girelim hemen. Zaten Kong Precision, ondan sonra Daikong gibi videolar var. Kong'u koymadık daha. Bu da Kong. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle böyle alçak bir yerden de başlayabilirsiniz. Sadece ellerinizi bu şekilde koymakla başlamanız lazım. Kamera şu anda alıyor mu bir kontrol edeceğim. Yep, alıyormuş. Tek başımayım o yüzden. Şimdi size şöyle söyleyeceğim. Ellerinizi koydunuz hocam. Şöyle söyleyeyim. Aslına bakarsanız Kong çok zor bir hareket değil. Sadece zamanla üstünde ustalaşmanız gerekiyor. O zaman hareketler zorlaşıyor çünkü işin içine Kong Pre, Dai Kong, Double Kong, Kong Cash, Kong Dash daha doğrusu. O tarz hareketler giriyor ve onların level'ları gitgide yükseliyor. Hiçbir şekilde azalmıyor hiçbir zaman. Onun için de bu harekete ihtiyacınız gerekiyor. İhtiyacınız var daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Net bir şekilde öğrenmeniz lazım. Yoksa yapamazsınız. Önce alçak bir yerden göstereyim. Ellerinizi koydunuz hocam. Zıplayıp ayakları koyuyorsunuz daha doğrusu. Ayakları koyduktan sonra zaten olay basit. Elleri koydun, zıpladın. Olay bu. Bunu yapabiliyorsanız zaten Kong atıyorsunuz demektir. Sonra biraz daha yükseltin hocam burayı duvara. Kong'un çok anlatılacak bir olayı yok aslına bakarsanız. Bu şekilde duvardasınız. İlk bir ayak koyun. Bu şekilde. Bu ayak illa sağ ayak olmak zorunda değil, solda olabilir. Size göre değişir. Solda koyabilirsiniz, size kalmış. Fakat bir tavsiye vereceğim. Hiçbir şekilde demeyeyim de arada bazı yerlerde, atıyorum bunun gibi yerlerde uzağa daikong atacağınız zaman çift ayak kullanmanızı öneririm ama normal koşarak gelirken düz bir zemindeyseniz eğer hiçbir şekilde çift ayak önermek, kimi yapıyor, nasıl yapıyor anlamıyorum. Onlar bu şekilde rahat yapıyor, ben bu şekilde rahat yapıyorum. Bu benim kendimle alakalı bir teknik, yani herkese geçerli değil. Nasıl yapmak istiyorsanız öyle yapın. Ben tek ayak kullanmıyorum, çift ayak kullanmıyorum. Ayaklarım benim bir ayak önde oluyor her zaman. Benimki şöyle çok küçük aralıkta oluyor genellikle. O yüzden çift ayak yaptım zannediyor millet. Ama tek ayak yapıyorum yani. Öyle söyleyeyim. Bu kişiden kişiye değişen bir şey. Aynı çemberle roundoff gibi. Taklalarının atıyorum yan takla atıyorsunuz. Biri sağa atıyor, biri sola atıyor. Onun gibi düşünün hocam. Herkesin yönü farklı oluyor. Onun bilmiyorum nedenini. Bir anatomide vardır bir açıklaması onun. Her neyse bunu yapın. Bu sol ayak da olabilir. Bu şekilde. Kong'u bu şekilde öğrenmeye çalışın. Benden size tavsiye olsun. Koşarak gelip nasıl Kong atacağınızı zaten adımlamayı göstermeyeceğim. Adımlamayı diğer videoları izlerseniz şuraya linki bırakıyorum. İki tane video var. Birisi Daikong. Ondan sonra da neydi lan peki?
Kong precision. O son 3 adım mantığı çok önemli. Biz her zaman kullanıyoruz ekipçe. Dünyadaki bütün parkurcular, profesyonel parkurcular, herkes kullanıyor. Tavsiye ederim yani, o yüzden siz de kullanın. Dediğim gibi tek ayağınızı öne alın. Bu şekilde. Üstüne çıkmaya çalışın sadece. Böyle böyle. Yavaş yavaş alışacaksınız. Soldan yapıyorsunuz, soldan. Bir şey daha. Eğer olduğunuz yerden Kong öğrenmeye çalışıyorsanız şunu yapmayın hocam. Şu arka ayağı savurmayın. Bunu New School parkurcularda çok görüyorum. Özellikle Türkiye'de. Ayağınızı savurarak girmeyin. O hareketi yapacaksanız ellerinizi koyun. Ellerle zıplatın. Kong front atın, daha mantıklı. Çünkü hareketi aynısını yapıyorsunuz yani. Ayağınızı savurmamanız gerekiyor. Bu şekilde. Sonra diğer ayağınızı koymaya çalışın. Basit. Sonra soldan yapıyorsanız eğer. Basit, easy. Bende iki yönü de var. Neden diye sorarsanız, ama asıl yönüm sağ tabii. Sağ tarafım daha güçlü. Sol tarafım da var çünkü ben bütün basiclerin hepsini sağlı sollu çalışıyorum hocam. Herhangi bir durumda vücudun iki tarafındaki refleksler de kuvvetli olsun ve iki tarafında kasları dengelensin diye. Tek taraf çalışmak istemediğim için. Yani Kong hakkında anlatmak istediklerim bu kadar. Zaten duvarın üstüne çıkıyorsanız arkasına da geçersiniz demek. Hemen atayım bir tane. Bu şekilde. Biz NOVARTS FREERUN. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben de Çağlar Metiner bu arada. Bu şekildeydi. Çok zor bir hareket değil. Aynı gün içerisinde öğrenebilirsiniz. Ben 6 ayda öğrenmiştim. Ama moraliniz bozulmasın, ben geri zekalıyım çünkü o yüzden. Beni çalıştıran yoktu 2012'de. Videolar vardı ama ben algılayamıyordum. Yapacak bir şey yok. 9 yıl oldu. Sıra sizde. Öğrendikten sonra NOVARTS FREERUN Instagram hesabımıza videolarınızı paylaşırsanız hashtag NOVARTSFamily diye buraya bu şekilde yazıyoruz. Bu şekilde paylaşırsanız hikayemizi sizlere paylaşırız. Bilginiz olsun. Herkese görüşürüz. Tekrardan teşekkür ederim. Bay bay.